Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte çok lezzetli bir somun ekmek hazırlayacağız. Ekmeğimiz için ilk önce kaseye 3,5 su bardağı ılık su koyuyorum. Suyun ılık olması önemli. Mayalı hamurumuzu hazırlıyoruz. 3,5 su bardağı ılık suyu kaseye koyduktan sonra bir paket instant maya, bir tatlı kaşığı toz şeker ilave ediyorum. Maya ve şeker çözülünceye kadar karıştırıyorum. Karıştırarak mayanın çözülmesini sağladım. Bakın parçalar olabiliyor. Bunları tamamen karıştıralım ve kenara alıyorum. 3,5 su bardağı ılık su için 8 su bardağı un kullanıyorum. Unun üzerine bir yemek kaşığı tuz ilave ediyorum. Ortasını açıp buraya hazırlamış olduğum mayalı şekerli ılık suyu koyuyorum. Yumuşak bir hamur yapıyoruz. Böyle ele yapışan bir hamur olması gerekiyor. Bütün suyu ilave ettikten sonra kaşık ile karıştırıyorum. Bir miktar kaşık ile karıştırdıktan sonra elim ile yoğuruyorum. Bakın ele yapışan böyle biraz cıvık bir hamur oluyor. Hamurun üzerini örtüp mayalanmaya bırakıyorum. Hamuru güzel yoğurmak önemli. Bir 5 dakika yoğurmanızı öneririm. Daha sonra gördüğünüz gibi üzerini güzelce örtüp mayalanmaya bırakıyorum. Hamur 45-50 dakikada çok güzel mayalandı. Puf puf kabardı gördüğünüz gibi. Şimdi mayalanan hamuru tekrar bir yoğuruyorum. Bu aşamada hamur aparatı kullanıyorum. Arzu ederseniz tekrar kaşık ile de yapabilirsiniz. Hamur mayalanma sürecinde kıvamı daha da yumuşuyor, daha yapışkan bir hale geliyor. Bu şekilde tekrar bir karıştırıyorum ve üzerini örterek yine aynı şekilde mayalanmaya bırakıyorum. Hamur bakın tekrar mayalandı. Hemen kabarmaya başlıyor. Açıyorum tekrar, görüyorsunuz. İkinci mayalama işlemi de olduktan sonra tekrar bakın yoğuruyorum, karıştırıyorum daha doğrusu. Hamurun tamamen havasını alıyorum.
İkinci mayalanmayı güzelce karıştırdıktan sonra, havasını aldıktan sonra tezgaha sıvı yağ sürüyorum ve yağ sürmüş olduğum tezgaha hamuru çıkartıyorum. Yağ sürmemizdeki amaç hamurun yapışmasını engellemek. Böyle yapışkan bir hamur olduğu için tezgahınıza yağ sürerseniz siz de güzel sonuç alırsınız. Hamuru tezgaha çıkarttıktan sonra ortadan kesiyorum. 2 tane somun ekmek hazırlamak istiyorum. Bir büyük ekmek de yapabilirsiniz. Avuç içimi de yağlayıp hamuru bakın toparlayarak büyük bir beze yapıyorum. Hamurumuz güzel dinlendiği için kıvamı gerçekten çok güzel bakın. Dıştan içe katlayarak yuvarlıyorum ve tamamen yuvarladıktan sonra tepsiye alıyorum. Diğerini de aynı şekilde dıştan içeri katlayarak hazırlıyorum. Bakın tezgahımızı ve elimizi yağladığımız için rahat şekil alıyor. Eğer bu aşamada un kullanır isek hamurumuzun kıvamı katılaşacaktır. Hamurun kıvamının katılaşmasını istemediğim için yağlayarak hazırladım. Her iki bezeyi de fırın tepsisine yerleştirdim. Şimdi üzerini temiz bir örtü ile örtüyorum. Örtmeden önce bakın hafif üzerine yağ sürebilirsiniz. Tekrar yapışmasını engellemek için. Zaten yağ ile hazırladığımız için çok fazla yapışmayacaktır. Ve şimdi üzerini örtüyorum. 30 dakika tepsi mayası yapıyorum. Bakın çok güzel yine aynı şekilde kabardı, mayalandı. Şimdi artık tam ortasından bıçak ile ekmeklerin kesik atıyorum. Kesiğini attıktan sonra önceden ısınmış 200 derece alt üst ayar fırında pişmeye gönderiyorum. Fırına koyarken fırının tabanına bakın tepsi ile su yerleştiriyorum ve üzerine de ekmekleri koyuyorum ve artık pişmeye bırakıyorum. 200 derece fırında güzelce kızarıncaya kadar pişsin. Ekmeklerimiz çok güzel bir şekilde kızarıncaya kadar pişti. 45-50 dakikada rahatlık ile pişiyor. Fırından çıktıktan sonra üzerine fırça ile su sürüyorum. Bu üst kısmının daha yumuşak olmasını sağlıyor, kabuk kısmının. Her tarafına gelecek şekilde suyunu sürdükten sonra tekrar üzerine örtüyorum ve ilk sıcağının çıkmasını bekliyorum.
Evet, ilk sıcağı çıktı ekmeklerin, artık afiyetle yemeğe hazır. İsterseniz tamamen soğuyuncaya kadar bekleyebilirsiniz. Arzu ederseniz sıcak sıcak kopararak yiyebilirsiniz veya dilimleyerek. Nefis bir ekmek oldu. Çok lezzetli. Kendi ekmeklerinizi bu şekilde hazırlayabilirsiniz. 2 adet somun ekmek hazırladık. Bakın gördüğünüz gibi kahvaltılarınıza hazırlayabilirsiniz. Sıcak sıcak afiyetle yiyebilirsiniz. Evinizde ekmek olmadığında, almaya üşendiğinizde veya ev ekmeği yapmak istediğinizde bu tarifi uygulayabilirsiniz. Çok lezzetli ve pratik bir tarif. Herkesin de yapabileceği bir tarif. Bakın iç kıvamında görüyorsunuz. Şu an sıcak olduğu halde dilimlendiğindeki hali bu şekilde. Çok güzel, yumuşacık, puf puf kabaran nefis ekmekler hazırladık. Mutlaka denemenizi öneririm. Mayalanması önemli, pişirmesi önemli, harika bir tarif. Ayrıntılarına dikkat ederseniz sizler de bu şekilde ekmeklerinizi hazırlayabilirsiniz. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Evlerinizden huzur, bereket eksik olmasın. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle.